Billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Emali okuyorduk. on dördüncü beyte gelmiştik. Ve la yemzi aled-deyyani vaktun ve ahvalun ve ezmanun bihali. Bundan önceki dersimizde Allahu Teala Hazretleri hiçbir şeye benzemez. Bundan kaçın, insanları uyar, Allahu Teala'yı herhangi bir şeye benzetme demişti. Bu beytte de ve la yemzi aled-deyyani vaktun ve la yemzi geçmez. Kim üzerine? Aled-deyyani. Allahu Teala'nın isimlerinden biri de Deyyan'dır. Deyyan demek kıyamet ve mahşer gününde karşılık veren zat demek. Kim ne yaptıysa karşılık verecek. Onun adı Deyyan'dır. Allahu Teala üzerinden ne geçmez? Vaktun vakit geçmez. Daha vahvalun hal geçmez. Daha ve ezmanun zaman geçmez. Daha ne şekilde bir halin hiçbir halde Allahu Teala üzerinden hiçbir zaman geçmez. Şimdi biz bir zamanın içerisindeyiz arkadaşlar. Bir zaman. Sabah var, akşam var, gece var, gündüz var. Zaman geçiyor üzerimizden. Bizim bu zaman geçmesi neye bağlı? Güneşe bağlı. İşte güneş doğuyor, sabah oluyor, güneş batıyor, akşam. Yani bizim zamanlarımız başka bir şeye bağlı. O nedir? Güneştir. E güneş nedir? Sonradan yaratılan bir şeydir. Alemdendir. Yani hadistir. Bizim üzerimizden zamanın, vaktin geçmesi başka bir başka bir bu alemde olan başka bir şeye bağlı. Onun için biz sabah var, akşam var, gündüz var diyoruz. Allahu Teala ezeli ve ebedidir dedik. Allahu Teala'nın bir başlangıcı yok, bir sonu da yok dedik. Başlangıcı ve sonu yok. Allahu Teala alakalı bir zaman yok. Yani zaman dilimi, zaman dilimi Allahu Teala'nın yarattığı şeylerle alakalı geçerlidir. Yarattığı alemle, insanlarla, cinlerle, meleklerle alakalıdır. Mevla Teala için, onun için bir zaman yoktur. Eğer Allah için bir zaman düşünmüş olsak, işte Allah Teala şu vakitte böyle yapıyor, bu vakitte böyle dediğimiz vakitte biz bir zamana bağlıyız. Sonradan yaratıldığımız için, güneş de sonradan yaratıldığı için güneşin, ayın, yıldızın durumlarına göre bizde bir zaman değişikliği meydana geliyor. Allahu Teala yaratmış olduğu hiçbir şeye muhtaç değildir dedik. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey olmadığına göre ne diyoruz? Allahu Teala hakkında biz zaman düşünemeyiz.
Onun için ne diyoruz? Onun üzerinden bir zaman geçmez. Allahu Teala için bir gece yoktur, gündüz yoktur. Allahu Teala için öğle vakti, akşam vakti, gündüz vakti yoktur. Çünkü vakitler sonradan yaratılanlar için geçerlidir. Allahu Teala için böyle bir şey söylersek eğer ne oldu? Allahu Teala'yı biz ne yaptık? Bundan önceki beytte hiçbir şeye benzemez dedik Allahu Teala. Burada ne yapıyoruz? Allahu Teala'yı haşa insanlar için yaratmış olduğu bir bir şeye benzetmiş oluyoruz. Her şey değişebiliyor. Güneş geliyor gidiyor. Vakit geliyor gidiyor. Yani bunda da bir değişiklik meydana var. Değişiklik. Değişiklik yaratılan varlıklarla alakalıdır. Zaman da onunla alakalıdır. Allahu Teala için bir zaman var dersek haşa, onun için bir vakit var, zaman var dersek Allahu Teala Hazretlerinin de değişkenlik olması gerekecek. Değişkenlik olması gerektiği vakitte haşa Allahu Teala söylemiş olduğu kendi sıfatlarına uymayacak. Çünkü kendi sıfatları leyse kemislihi şey'un. Allahu Teala hiçbir şeye benzemez. Öyleyse onun hakkında bir zaman da yok, mekan da yok. Çünkü o başka bir şeye bağlı. Başka bir şeye bağlıysa onun hakkında böyle bir şey demek asla mümkün olmaz. Ee, mesela e, renk var, koku var, hararet var. Mesela bizim için bir zaman var. O zamanda bazı, bazı zamanlarda hava ıslak oluyor, bazı zaman hava kuru oluyor. Veya bir zamanda bir yerden bir e, kokuluk meydana geliyor veya bir yemek veya bir renk meydana geliyor. Zamana göre renkler değişebiliyor. Havanın rengi değişebiliyor. Açık oluyor, kapalı oluyor hava. Geceleyin hava bazen berrak oluyor, bazen kapalı oluyor. Yani o değişen bir zamanda renkler e, renkler meydana gelebiliyor. Bunların hepsi, zaman hepsi değişkenlik içerisinde deveran eden bir şeydir. Allahu Teala Hazretleri bunlardan müstahnidir, ihtiyaçsızdır. Bunlardan ihtiyaçsız olduğu için insanları veya alemi bağlayan, alemin bu hayatta kalabilmesi için zamana ihtiyacı var. Eğer devamlı akşam olmuş olsa, sabah olmuş olmamış olsa insanda değişik tuhaf hareketler meydana gelir. Yani akli dengesi bozulabilir veya disiplini veya hayatı dengesi bozulabilir. Devamlı sabah olmuş olsa onun için ne yapabilir? İnsan değişkenliğe ihtiyacı var. Değişkenlik. Hep değişiyor. O değişkenlik Allah-u Teala'nın yarattığı alemin özelliklerindendir. Kendisi bu Allahu Teala bu alemden bir parça olmadığına göre, bu alemi Mevla yarattığına göre, Allahu Teala bu alemden olmadığına göre, öyleyse alemin ihtiyacı olan zaman, mekan değişikliği kendisi hakkında yoktur.
Bunu biz niye söylüyoruz? Çünkü bazı felsefeciler veya bazı kendini bilmezler ee, yine Allahu Teala'ya zaman mekan isnat ediyorlar. Zaman. Mekan zaten isnat eden, isnat edenler vardı. Allahu Teala bir mekanda olduğunu diyenler vardı. Bundan önceki beyit dersimizde Er-Rahmanu alel arşi isteva. Allah arşa istiva etmiştir. Beytini, ayeti kerimesini anlatırken istiva ne olduğunu söylemiştik. O bir mekanla alakalıydı. Ama kalkıp bir de zamanla alakalı söyleyenler de var. Allahu Teala içinde bir zaman olduğunu söyleyenler var. Biz bu söylentinin yanlış olduğunu söylememiz, yanlış olduğunu söyle, yanlış olduğunu iddia ettiğimiz için Mevla'nın hiçbir zamana, mekana ihtiyacı olmadığını söylüyoruz. Ee, bakalım burada ne var? Allahu Teala ayet-i kerime buyuruyor ki وَقَدْ كَانَ اللّٰهُ وَلَمْ يَكُنْ مَعَهُ شَيْئًا. Allahu Teala var idi. Onunla beraber hiçbir şey yoktu. İlk Mevla var idi, başka bir şey yoktu. Allahu Teala kendisi varken biz yokken ne durumda ise şu an kendisinin dışında başka şeyler varken de Allahu Teala yine aynıdır. Mahlukatı, alemi yaratması ile Allah'ta bir değişiklik olmadı. Yani bir insan bir şey yapar, o yaptığından etkilenebilir, o da değişir. Ama Mevla Teala mahlukat veya alem yokken ne ise şu anda aynı hal üzeredir. Yani onun ezeliliğinden, ebediliğinden, kadimliğinden hiçbir şey değişmemiştir. Evet. Tekrar bir beyti hulasa yapalım. وَلَا يَمْضِي عَلَى الدَّيَّانِ وَقْتٌ. Bütün insanları hesaba çekecek olan Allahu Teala Hazretleri üzerinden vakit geçmez. Daha vahvalun zaman geçmez. Vakit ve hal, zaman aynı manadadır. Daha ve ezmanun bihalin. Ona hiçbir şekilde değişiklik arız olmaz. Bizlere değişiklik arız olmak zorunda bu hayatta kalabilmek için. Güneşe değişiklik meydana gelmese güneş güneş olmaz. Mahvolup gider. Ay da aynı, yıldız da aynı. Ama Allahu Teala'nın Allah olabilmesi için mahlukatta değişiklik meydana geldiği gibi onda bir değişiklik meydana gelmez. Tamam. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.